Oğlum jet skilerle yarışacağız. Jet ski değil at ski.
Hadi gel, at skill'e başlıyor abi.
Ümidi, Ümidi the Baba.
Ümidi the Babo man. Milletin anasını.
Tövbe. Hemen hangi tuşla çalıştırıyoruz lan onu? Allah.
Oğlum ben niye nişangahımı göremiyorum kardeşim?
Silahı sıkmak yok herhalde. Aa, Weapons enable.
Ha şimdi. Şimdi geldi.
Sık sık öndeki lavuğa sık. Oo Allah Allah.
Lan ben orta parmak çekiyorum. Ha tamam.
Silah alabiliyorsun.
Eğimimi sik.
Ya ben öldüm ya. Blue Screen öldürdü beni ya.
Abi daha da deagle aldım ben.
Ben arkandayım senin. Sana sıkmıyorum. Kardeş öndekileri sık.
Ya kolona girdim ananı. Tam ikinciyiz.
Şu öndeki, öndeki lavuğa sık.
Allah. Sıkma.
Dönmüyor oğlum.
Oğlum sıkmayın lan. Lan bunun üstünde nişan almak ne zor şeymiş ama. Buradan tamir şeyine girek.
Oha bomba attı bana lan şerefsiz.
Oğlum ben G T A'da hiç bunu kullanmadıydım doğru dürüst. Bu ne boktan bir cihaz lan. Cihaz diyorum, araç.
Şu önümdeki kim benim ya?
Oğlum yarış bitti lan.
Oğlum millet birbirini patlatıyor.
Oğlum
Oha ben birinci, üçüncüyüm lan.
arkada millet birbirini patlatıyor. Ben kendi kendime yarıştım. Bu nasıl bir şey kanka ya?
Birinci misin?
İkinciyim.
Ben de üçüncü oldum. Nice lan. Ama millet full kapıştı birbiriyle.
O kanka arkada bir üçüncü Dünya Savaşı yaşandı ama.
Harbi.
<laughs>
Üçüncü Dünya Savaşı. Let's go. Aga be, yarış çok zorlu olacak. Çok kişi var.
Hayır, çok zorlu yarış ya.
O kadar çok kişi var ki. O sendeki araba... Oğlum senin Pipistrello hızlı bu arada. Sen niye o kullanmıyorsun onu?
Ne bileyim.
Oha nasıl gidiyor lan?
<laughs> Ananı s**eyim, iyiymiş lan bu.
Oha! Oğlum Pipistrello'ya bak. Arada yüz beş metre fark açtı lan. Ama yetişiyorum. Aa, top speed kötü o zaman.
Kısa mesafede.
Hop solluya. Oğlum çamur atmaya çalışırsan çamura bulaşırsın. Neredesin lan Pifi? Abi adam gene kaza yaptı orada ya. Vay eşek seni.
Yol tutuş kötüymüş.
Oğlum yol dışı kötü değil, sen çok manevra falan yapıyorsun ya.
Allah bir yandan geçemedim, götüne vurdum yanlışlıkla.
Abi ben sana çarpacak frene bastım bilerek. De.
Ya çeki. Ya ikimiz de düştük bak.
Hayır ben de uçtum. Hayır.
Kısa mesafede iyi hızlanıyor birlik de.
Ya.
Bu ne oğlum, dokunuyor uçuyor araba abi.
Ya bunu diyorum işte. Araba dokkanla konuşamıyorum amına.
Yol tutuşu yok arabanın oğlum.
Elias Jelert gibi arabam var ya.
<laughs>
Oğlum sen nereye gittin a**ına koyayım ya.
Oğlum benim araba çok iyi. De senin araba top speed'i kötüymüş.
Evet evet. Ya hızlanması yüksek de.
Bir de yol tutuşu falan yok arabanın. Dokunuyorsun. Sana bakacağım, sana bakacağım diye.
Allah! <laughs>
Benim araba hantal ya. Bayağı hantal da. İyi hızlanıyor. Ya top speed iyi de. Devrilmiyor öyle.
Bilmiyorum artık şu an. Lan keşke milletle yarışıyor olaydık ya.
Harbi iki kişi ama şimdi gelirler herhalde.
Ananı, arabanın burnu şeye dokundu, rampaya dokundu ya.
Rampaya dokundu ne la?
Ya şu ucuna işte, şu ya platformun ucuna dokundum yanlışlıkla burnuyla arabanın.
Ay ama. Nasıl düşmedin oğlum aşağı?
Ne bileyim. Tek tur mu bu arada? İnşallah tek turdur.
Tek turla bu point to point. Tur yok bunda.
İki tur daha dönmek <laughs> istemiyorum.
Point to point şeyi checkpoint'ten checkpoint'e.
Güzel bak, yetişiyor bak.
Abo senin araban top speed rezil la.
Araba araba basmıyor. Araba basmıyor.
O ne oğlum? Otoban gibi la. Bayağı iyi geç geçtim la seni ben.
Araba basmıyor lan ciddi yet.
Basıyor mu W'ye, basmıyor mu?
Bas basıyorum W oğlum. Basma, öyle konuşamıyorum. Basıyorum da işte geçmiyor araba. Hızlanması var da hızı yok. Maurizio Ganz gibi araba.
Hayır. Heh, tamam. Korktum yani şey yapacak diye.
<laughs> Korktum ya.
Kalbim ağrıdı.
Evet evet beyler, yine iki kişiyiz maalesef.
Harbi ya.
<laughs> Yine adam bulamadık.
Oğlum benim araba bayağı kilolu lan. Dozer gibi bir şey oğlum. Devrilmiyor da. Yıkıyor herkes amca. Yıka yıka gidiyor benim araba.
Ya bana wallride yaptırdın az önce.
Oğlum benim araba Adriano gibi lan.
<laughs>
Kalıplı.
Ananın. <laughs>
Ama acceleration'ı benimkinin de biraz tırt gibi. Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Bekle lan, geliyorum lan. Şöyle bir stunt. Ah götümü kapattım.
Bir tane hareket yapacağım.
Niye kafa attı yere? Ne yapacaksın lan?
Olmadı.
Bir bakamadım da arkama.
Wallride yapmadan yanından kestirmeden gitmeye çalıştım da.
<laughs>
Olmadı be.
Domalan iskilatçı mı oldun?
Böyle olmadı mı? Lan yaptım.
Yaptın mı? <laughs> Bu sefer olmadı.
Yaptım. Bekle bekle lan.
Dur bekleyeyim gel.
İkinci turda sana çakacağım.
<laughs>
Allah kahretsin. Gördün mü?
Gördüm.
Bö. Aha topların arasından bak topa neyi vurur la? Gareth Bale'i getireyim oğlum benim kolları buraya.
<laughs> Ya bak ya.
Oğlum senin araban harbi kürdandan kolları var. Tutamaz o.
<laughs> Bak.
De benim arabaya da nazar değdi ya.
Adriano falan dedik harbi senin arabaya.
Devri <laughs> attı.
<laughs> Lan bir ya, ya şunlara bir düz insem artık ya. Geliyor mu? Geliyorsun.
Yanımda kalmadın mı? Elimi tutmadın mı? Yanımda kalmadın, elimi tutmadın bu gece senden.
Kamerayı bir daha böyle döndürürsem var ya.
Hah!
Allah Allah, önümdeki yolu göremiyorum ya. Arkama döneceğim diye.
Oğlum senin araba harbi dokununca ölüyor bu arada.
Yapacak bir şey yok. Kürdan gibi araba yemin ediyorum ya.
Benimki dozer. Allah kahretsin.
Hayır!
Ben de düştüm.
<laughs> İç içe spawn olacağız, dur ha.
Oğlum numlock kullansana oğlum. Numlock tuşundan dört beş altı sekize basınca araba, yani oradaki W A S D gibi araba önünü arkasını kaldırabiliyorsun.
Biliyorum, kullanıyorum zaten ben onu.
Bayağı kullanıyorsun la.
Kullanıyorum. Az önce kullanma, az önce kullanmadım.
Kullanıyorsun.
Ya kafa attım sana ya.
Bekledim hadi.
Üf, gazla gazla.
Başladım.
Zaten şey toparlandıydı araba.
Dumanı gazla. Evde vodka. Arkada yasla. Bak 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 bak.
<laughs>
Bu ne oğlum? Benim araba dokununca uçuyor ya. Lan Nero kostüm.
Ah be Ad ah be Adriano.
Adriano kendine gel. Benimki de koller. Heh. Şimdi izle benim stantı. Uy!
<laughs> Biraz biraz sıkıntılı bir iniş oldu biraz.
Ama araba toparlanana kadar. <laughs> Orayı görmedim.
<laughs>
Bak topların arasından sıyrılıyor. Topu dışarıya attım da.
Oy benim top da burada bak.
Tövbe, benim top da burada mı?
<laughs> Ya hayır, benim vurduğum top burada.
Tövbe.
<laughs>
Gel lan buraya.
Rüzgarımı sal. Ya uçacağım dokununca zaten. Dokunma. Dokunma.
Abo! Yirmi gidiyorum.
Allah taklattım lan. Aha.
Nasıl oturdu ya?
Ne güzel oturdum lan yerime geri. Ya bak sıçacağım ha.
Finish mi geldi yoksa? Finish aynen. Ve Çakanzi zaplayango.
Ya hayır ya, hayır ya.
You finished first. Dünya dönüyor dönüyor başım dönüyor, bir sokak arası gibi sahteliğinle dönüyor.